Seni sevmek eskisi kadar kolay değil. Aklım senden vazgeçmeye yosun tutmuşken başka tarafa gitme, kalbimde olay yeri. Nasıl hala sen diyorum söz verip de gitmişken. Sen bu kalbin hırsızı, aldıklarını ver geri. Uzaklara gidecek olsan bulamam mı sanıyorsun? Bedenimin her köşesi hala kokarken saç telin. Neden inatla mutluluğu başka tende arıyorsun? Yaşadıklarımı anlayamazsın hiç aşık olmadıysan. Mutlu bir hikayeye karanlık çöktü durum bu. Soyadım sen dışında başka birine yakışmadıysa hangi kız cesaret edip de yanımda bulunsun? İnan seni uzaklarda aramama gerek yok. Akıttım gözyaşlarımın tamamı senken.
Yokluğunda seni unutmama sebep çok. Şu an dudaklarını bir başkası öperken. Bir başkası öperken seni beklemem delilik mi? Bekle dediğin günden beridir, zaman geçmek bilmiyor ki. Yanımda ol, yarın da değil, beklemek haram, gelmemen günah, mutlu olman tek duam, ölüme uzan, benim orada olan sevgi körlüğünden uyan, yok mu sesimi duyan?